Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan-ı Şerif'in 28. günü ve bu gece inşallah Ramazan-ı Şerif'in 29. gecesi arkadaşlar. Yarın 29. günü ve 30. günü olmak üzere Ramazan-ı Şerif inşallah hayırlısıyla tamamlanmış olacak arkadaşlar. Ama ne yazık ki son günlerde üzücü bir olay yaşadık. Mescid-i Aksa'ya bir saldırı girişimi oldu. Huzursuzluk çıkarttılar. Rabbim inşallah en kısa zamanda Mescid-i Aksa'ya saldıran bu bozuk zihniyeti yerle yeksan etsin ve bertaraf etsin. İnşallah yakın zamanda Müslümanların dünyaya hakim olduğu günleri de görürüz. Böyle üzüntü verici olaylar karşısında yapacağımız şey dua etmek, içten dua etmek, oradaki Müslüman kardeşlerimize dua etmek. İnşallah ettiğimiz dualar kabul olur. Tabi duaları namazlarla birlikte yaptığımızda daha da farklı bir değer kazanır arkadaşlar. Bu yüzden Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde inşallah teravih namazları sonrasında bu namazları kılmışızdır hep birlikte. Yine bu gece çok güzel bir namaz var. Bu namazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir kimse bir Fatiha ve 7 İhlas ve bir Felak ile 2 rekat namaz kılsa Hak Teala o kimseye nida eder. Yani şöyle seslenir. Ey kulum, sana müjdelerim ki namazını ve orucunu kabul ettim. Günahlarını bağışlayıp cenneti vacip kıldım. Evet, bu gerçekten çok güzel bir müjde. Yani bu gece teravih namazını kılıp, vitir namazını kılıp en sonda bu namazı kılarsanız eğer inşallah çok güzel müjdelerle, çok güzel mükafatlarla karşı karşıya kalacaksınız. Ve Rabbimizin nidası: ey kullarım, size müjdeler olsun ki orucunuzu kabul ettim ve günahlarınızı bağışlayıp size cenneti vacip kıldım şeklindedir. İnşallah cennette de Rabbimizin cemaliyle ve Peygamber Efendimizin o güzel yüzüyle karşılaşırız. Hem Peygamber Efendimiz'i görürüz, onun yanında oluruz. Hem de Allah-u Teala'nın cemalini görürüz. Biliyorsunuz cennette Allah-u Teala'nın cemalini görmek herkese nasip olmayacak arkadaşlar. Bu çok önemli burası. İnşallah cennette Allah-u Teala'nın cemalini görenlerden oluruz. Dualarınızda bu duayı da çok edin arkadaşlar. Çünkü dünya gelip geçici, asıl olan ahiret hayatı. Orada en büyük şeref, en büyük onur Allah-u Teala'nın cemalini görebilmek ve Rabbim cümlemize Allah-u Teala'nın, yani kendisinin, kendi zatının cemalini görebilmeyi hepimize nasip eylesin arkadaşlar. Bu videoyu izleyen her kardeşime aynı duayı ediyorum. İnşallah sizler de bana dua edin. Evet, bu gece bu namaz nasıl kılınacak? Bunu detaylı bir şekilde size şimdi tarif edeyim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 29. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra besmele çekip 7 adet İhlas okuyorsunuz arkadaşlar. Ve İhlas'tan sonra da yine besmele çekip bir felak okuyorsunuz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bunu okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra rüküye gidiyorsunuz. Rüküde Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Secdeye. Secdede 3 adet Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Yine doğru diyorsunuz. İkinci secdeye gidiyorsunuz. Sübhane Rabbiyel A'la'yı 3 defa okuyorsunuz ve secdeden kalkıyorsunuz ikinci rekata. Besmele çekiyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim yani. Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra yine besmele çekip 7 İhlas okuyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra bir felak okuyorsunuz yine. Sonra rüküye gidiyorsunuz. 3 adet Sübhane Rabbiyel Azim. Sonra 2 secde. Secdelerde 3'er adet Sübhane Rabbiyel A'la. Sonra oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturunca Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena ve diğer Rabbena, yani Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bu iki Rabbena duasının anlamı çok önemli arkadaşlar. Bunlar hem dua yerine geçiyor. Zaten duadır bunlar. Rabbena diye başlayan her ayet olsun, dua olsun, hepsi Allah-u Teala'ya yönelip ona dua etmemiz için çok güzel sözlerdir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de de birçok ayetin başında Rabbena diye başlar birçok ayet ve bu ayetlerin hepsi dua niteliği taşır arkadaşlar. Rabbena kelimesini duyduğunuzda ve Allahümme kelimesini duyduğunuzda bilin ki orada dua vardır, dua edilecektir. Bunu aklınızın bir kenarına yazın. Rabbena ve Allahümme. Rabbena ey Rabbimiz demek, Allahümme de ey Allah'ım demek. Dualar zaten bu sözlerle başlar genelde. Bunları unutmayın arkadaşlar. Evet, bu namazla ilgili çok güzel müjde Allah-u Teala'nın bütün müminlere, bütün kullara, bütün oruç tutanlara: ey kullarım, orucunuzu kabul ettim, sizi bağışladım ve cennetimi de size vacip kıldım şeklindedir. İnşallah Rabbim tüm kardeşlerimizin oruçlarını kabul etsin. Ramazan-ı Şerif artık son bir gün kaldı arkadaşlar. Bize elveda diyor. Ama bizim video çalışmalarımız devam edecek arkadaşlar. Yine Ramazan'dan sonra çok güzel Allah-u Teala'nın 99 isminden En önemlilerini, hatta belki de tamamını, hangi esmanın nelere faydası var, bizim için ne gibi faydaları var, ne gibi zorlukları çözüyor, bunları detaylı bir şekilde anlatacağım videolarımda. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok harika videolar gelecek Ramazan'dan sonra, yine her gün akşam saatlerinde çok güzel videolar gelecek. Hepinizi kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları, bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram kullanıcı adım tezcan özkaya. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.